Dem Parti Esenyurt İlçe Başkanlığı'na polis operasyon yaptı. Binanın kapısı kırılarak içeri giriliyor ve eş başkanlar, ilçe eş başkanları Rojda Yılmaz ile Abdullah Arınan gözaltına alındı. Sabah saatlerinde Esenyurt'ta bu yapıldı. Peki neydi? PKK ile yürütülen, PKK hakkında yürütülen bir soruşturmadan dolayı iki kişi gözaltına alındı. Mesaj okuyayım. Yumurta viyolünü koymuş. 199 TL 50 kuruş. Şöyle diyor, zihniyetim bu. Gönderen kişi de Yılmaz Bey. Artık yumurta bile yemeyeceğiz Fatih Bey. Bu marketler neden denetlenmiyor? Bu bakanlar ne iş yapıyor? Hiç markete, pazara gidemiyoruz. Zaten işte pahalılık konuşulmasın veya tezgahlardaki fiyatlar konuşulmasın, raflardaki fiyatlar konuşulmasın diye işte birisi laikliği gündeme getiriyor, ötekisi başka bir konuyu gündeme getiriyor ve o kadar kendilerini uzak tutmaya çalışıyorlar ekonomiden. Yani önemli olan o isimlerin, bizi yöneten isimlerin pazara çıkması. Pazara çıkabiliyorlar mı, çıkamıyorlar mı? Ona bir bakmak gerekiyor. Çıkabilecek cesaret var mı yok mu? Ona bir bakmak gerekiyor. Devam edeyim ben. Şimdi bugünlerde artık birçok kavram o kadar karıştı ki terörist. Yani bir bakıyorsun işte terörist kim yani? Yani ben bir şeylere söylüyorsam eğer iktidarla aynı fikirde değilsem terörist olabiliyorum. Veya iktidar kendi kafasına göre bir terörist yaratabiliyor. Mesela çok konuşulan çözüm yöntemi. Çözüm yöntemi var mı yok mu? Yani olmayacak gibi bir şey ama DEM hala da bir ısrarın içerisinde ve gördüğümüz gibi bir umut arıyor. Aynı zamanda cezaevindeki Selahattin Demirtaş da avukatıyla mesaj gönderdi. Böyle bir süreç varsa dedi, sorumluluk almak istiyorum dedi, inisiyatif almak istiyorum dedi. Peki işte o soruyu soracağım şimdi. Terörist o kadar yaygınlaştı ki milletin millete terörist demesi. O soruyu soruyorum. Kim terörist?
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun.
İmralı çağrısı Umut Hakkı son haftalarda Türk siyasetinde en çok konuşulan konu oldu. Ancak yapılan her açıklama konuyu daha da karmaşık hale getirdi.
Demek ki 40 yıldır mücadele ettin. Bir yere de getirmişsin. Silahla netice alamazsın, alamıyorsun işte demiş. O zaman siyasete davet edeceksin. Birinin de davet etmesi lazım.
Bahçeli bir yandan İmralı'ya çağrı yaparken Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un açıklamaları kafaları daha da karıştırdı.
Sayın Bahçeli'nin sözümün arkasındayım lafı PKK'nın bir Kürt siyasi hareketi olarak görülmesine yönelik geliştirilmiş bir devlet inisiyatifinin dili olarak anlaşılması gerekiyor.
Bir tarafta Bahçeli tarafından terör örgütü PKK lideri Öcalan'a çağrı, diğer tarafta ise MHP'li vekil Işıkver'in CHP'de PKK'lı teröristler var çıkışı. Kim terörist, kim masada muhatap sorusunu sordurdu.
Sayın Genel Başkanımızın konuşabildiği kelimeyi ki bir tane babayı çıksın konuşsun bir tane. CHP içerisinde 50 tane PKK'lı sayarım.
İlk önerim 57 DEM milletvekilinin maaşının ve bu terör yuvasına ödenecek hazine yardımının derhal kesilerek terörle mücadeleye ve şehit ailelerine aktarılmasıdır.
Son çıkışıyla cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı devre dışı bıraktı Bahçeli. Edirne cezaevinde Demirtaş'la görüşen avukat Sıtkı Zilan, Demirtaş'ın barışa dair sorumluluk almak istediğini ifade etti. Demirtaş ise avukatı aracılığıyla bu rolü ancak cezaevi kapısının dışında oynayabileceğini söyledi.
Teşekkürlerimi sunuyor, hoş geldiniz diyorum.
Bizim anket sorusunu doğru anlayan izleyenlerden biri Zeytin diyor ki Nebati'nin fotosu basılsın, gözlerinde ışıltı var. Baka baka ışınlanırız demiş. O soru işte böyle. Şimdi 5.000 lira basılır mı basılmaz mı bilmiyorum ama paramız değersiz ve her para değersizliğinde yeni banknotlar basılmak isteniyor. Üzerine Atatürk konulanlarda da ben üzülüyorum. Atatürk'ün gelen fotoğrafı, gülen fotoğrafı oluyor ve ya gerçekten bu parayı pul hale getirdiniz. Üstünde Atatürk'ün resmi var. İşte o soruyu ondan sordum. 5000 TL basılacak olursa üzerinde sizce hangi bildik sima olmalı? Ben olsam direkt Erdoğan'ı işaretlerim. Çünkü bizi bu duruma getiren Erdoğan ve politikaları. Siz kimi işaretlersiniz veya kim olmasını istersiniz diye o soruyu ben bir kez daha sorayım. Şimdi 10 Kasım'la ilgili Anıtkabir dedim ya, bir mesaj gelmiş. 10 Kasım'da Anıtkabir'de reisin askerleriyiz diyenler öyle bağırıyorlar ya. Resmi törene isim listesiyle katılan kişiler. Bulmak için uğraşmalarına da gerek yok. Genelkurmay Başkanı disiplin konusu diyor. Ve aynen bulmak için fazla uğraşmanıza gerek yok.